Merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk sizleri. Sizler için Gökberk Demirci'den gelen en son paylaşımları sizlere sunuyoruz. Gökberk Demirci bildiğimiz gibi boş vakitlerini şarkı söyleyerek ve resim yaparak geçiriyor ve bunu sevenleriyle paylaşıyor. Gökberk Demirci'den gelen en son video görüntüyü sizlere sunuyoruz. Bakın Gökberk nasıl şarkı söyledi ve sesini beğendiniz mi? Videomuzu sonuna kadar izleyip o görüntüyü izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.